Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Poco X3 Pro şarj soketi nasıl değişiyor onu sizinle paylaşacağım. Telefonunuz şarj almıyorsa başka şarj aleti denemeniz gerekiyor. Başka şarj aleti denedikten sonra hala şarj almıyorsa, telefonun garanti devam ediyorsa garanti göndermenizi öneriyorum. Ama garanti devam etmiyorsa cihazı söküp bakmanız gerekiyor. Evet, şu anda elimdeki telefonu X3 Pro'yu sökeceğiz. Cihazı sökmek için evvela arka kapağı ısıtmamız gerekiyor. Arka kapağı ısıttıktan sonra dikkatli bir şekilde ince bir aparatla kenarlardan aralayarak arka kapağı açıyorsunuz. Arka kapağı ilk defa açıyorsanız biraz daha zor olabilir. Bilginiz olsun. Çünkü daha önce video çektiğim için arka kapağı sökmüştüm. Fazla yapıştırmadım. Bilginiz olsun. Benim kolay sökmem sizi yanıltabilir. Ona göre dikkatli olmanız gerekir. Bilginiz olsun. Evet, bu kapağı sökerken dikkat edeceğiniz hususlar var. Mesela power tuşu filmi elinizdeki aparat koparabilir. Şu şekilde yaptığınız zaman düşünsenize. Bak, gördüğünüz gibi tam filme dengeliyor. Şuradaki filme dengeliyor. Burada şarj soketiyle anakart bağlantısı var. Bu film zarar görebilir. Elindeki aparatı biraz daha içeriye dalarsanız bu filmi koparabilirsiniz. Bilginiz olsun. Diğer modellerde iki tane film burada oluyor. Biri ekran filmi oluyor. Diğeri şarj soketiyle anakart bağlantısı oluyor. Evet, birbirine yakın oluyor. Elinizdeki aparat bunlar zarar görebilir. Bilginiz olsun. Arka kapağı söktükten sonra batarya şiş olup olmadığını görebilirsiniz. Bu filmlerin sağlam olup olmadığını görebilirsiniz. Evet, şu an cıvataları sökeceğiz. Yıldız tornavidayla cıvataları söküyorsunuz. Cıvatalar hepsi aynı boyda, standarttır. Bilginiz olsun. Çünkü bazı modellerde boy boy olduğu için kısa cıvatanın yerine uzun taktığınız zaman ekran zararı görür ya da kasası, bilginiz olsun. Cıvataları hepsini söktükten sonra dikkatli bir şekilde şu siyah parçayı kaldırıyorsunuz. Siyah parça dediğimiz parça buzzer ya da diğer ismiyle zil sesi arkadaşlar. Telefonunuz şarj almıyorsa söylemiş olduğum gibi sadece şarj soketiyle alakalı değil. Bilginiz olsun. Bu ara filmde de olabilir. Telefon yere düşerken diyelim ki bu film yerinde çıkabilir. Bu film yerinde çıktığı zaman telefonu şarj almaz. Mikrofonda ses karşıya gitmez. Ama ekran açılır, bilginiz olsun. Çünkü bu ekran ara bağlantısı değil. Bilginiz olsun.
Evet, şu şebeke kablosunu da çıkaralım. Dikkatli bir şekilde. Evet, şu görmüş olduğunuz parça şarj soketi bordurla beraber. Evet, bu parça bozuk olduğu zaman kendiniz de böyle alıp değiştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yalnız telefonu sökmeden parça siparişi vermeyiniz. Elinizde kalabilir. Bilginiz olsun. Diyelim ki şarj soketi bozuktur, şarj almıyor diye telefona baktınız ama soket sağlam, şu ara film yerinden çıkmış ya da bozulmuş. Bu sefer şu almış olduğunuz parça elinizde kalır ya da boş boşuna almış olursunuz. Bilginiz olsun. Evet. Poco X3 Pro şarj soketi bu şekilde alıp değiştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Tekrar yerine takalım. Evet, parça değişimi yapmıyoruz. Sadece nasıl değişiyor onu paylaşıyoruz sizlerle arkadaşlar. Evet, şurada tırnaklar var. O tırnaklara geçirmeniz gerekir. Şebeke kablosunu da takmanız gerekir mutlaka. Evet, şarj soketi değiştirmeden önce şebeke problemi yoktu. Fakat değiştikten sonra şebeke problemi olduysa bu kabloyu takmamış olabilirler. Ya da şu almış olduğunuz şarj bordu yan sanayi olabilir. Ondan şebeke sorunu da oluyor. Bilginiz olsun. Evet, şu filmi de takmak için çıt sesi mutlaka gelmesi lazım. Yoksa tam yerine oturmuyordur. Evet, bu buzzer'ı yerine takmadan önce mıknatıs özelliği olduğu için bazı cıvatalar yapışıyor. Taktığınız zaman ekranınız zarar görür. Bilginiz olsun.
Evet, bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler Kazğanlar İletişim olarak elimizde ne geliyorsa her zaman yardımcı olmaya çalışacağız inşallah. Bilginiz olsun. Geç oldu, ayıp olacak kesinlikle düşünmeyin. İstediğiniz zaman yazabilirsiniz. Yorumunuzu görür görmez hemen cevaplayacağız. Ve ne gerekiyorsa da sizlerle paylaşacağım inşallah. İnanın yılların birikimi sizlerle paylaşıyorum her zaman. Bundan emin olabilirsiniz. Bazı telefoncu arkadaşlar arıyor, diyor ki İzzet Bey sen ne yapıyorsun ya, bütün bilgileri aktarıyorsun millete. Ben de diyorum ki ne yapalım, millete kazansın. Yani dışarıda vereceğim para onların ceplerinde kalsın. Onlar da bize dua etsinler. Tabii ki her şey para değil. Kimin parası kimin duası diye düşünerek bu bilgi birikimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Evet, cıvatları hepsini taktıktan sonra dikkatli bir şekilde T7000 ya da B7000'de bizim kullanmış olduğumuz yapışkanlar. Çünkü kimi Japon yapıştırıcı ya da 404 kullanıyorlar. Hem telefonun zararı görüyor hem bir daha yapıştırmış olduğunuz parçayı sökemezsiniz. Bilginiz olsun. Evet, ince bir tabaka sürüyorsunuz. Bizim kullanmış olduğumuz yapışkanlar ekranlarda ya da arka kapaklarda kullanıyoruz. Evet, çok düzgün yapışıyor. Tekrar sökmek istediğinizde onu ısıtarak ısındıktan sonra yapışkanı gevşiyor. Tekrar kolay bir şekilde sökebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Japon yapıştırıcı ya da 404 kullandığınız zaman dediğim gibi bir daha o parçayı sökemezsiniz asla. Bilginiz olsun. Evet, işiniz bittikten sonra kapağı açık bırakmayınız. Bir daha kullanamazsınız. Bilginiz olsun. Evet, şu serçe parmağınızla dikkatli bir şekilde yapıştırarak bu şekilde Para lastiği ile birkaç tane lastik etrafına dolarak 2 saat kaldıktan sonra tekrar eskisi gibi kullanabilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.